Merhabalar, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir atasözümüz, bir musibet bin nasihatten iyidir der. Galiba korona bize bu atasözünün sonuçlarını yaşatacak gibi görünüyor. Ve ben korona günlerinin bizde yeni farkındalıklar oluşturacağını ve yeni alışkanlıklar ortaya çıkaracağına inanıyorum. Farkında mısınız? Ne kadar çok haz peşinde koşuyormuşuz ve ne kadar çok haz odaklı yaşıyormuşuz. Haz merkezlerimiz kapanınca, yani A V M'ler, kafeler, restoranlar kapanınca uzun süre ne yapacağımızı şaşırdık. on beş günden beri daha az harcıyoruz. Adeta detoks yapıyoruz ve daha az haz odaklı yaşıyoruz. Olabiliyormuş demek ki. Elbette bizim bu kadar haz odaklı olmamızın temel sebebi vahşi kapitalizmin yıllardan beri bize yerleştirmeye çalıştığı düşünce biçimi. Nedir o? Tüket, sadece tüket ve her zamankinden daha fazla tüket. Bugünlerde televizyonlarda yayınlanan bazı reklamların sloganlarını sizlerle paylaşarak bunun ne kadar doğru olduğunu anlatmaya çalışacağım. Televizyonlarda yayınlanan reklamlarda kullanılan bazı sloganlar şöyle: Hazı önemse, hazı erteleme, haz peşinde koş, daha fazlasını iste. Daha fazlasını isteye isteye ne ovalarımız, ne dağlarımız, ne denizlerimiz, ne sularımız, ne ormanlarımız, ne hayvanlarımız kaldı. Peki haz peşinde koşarsak ne olur? Haz peşinde koşarsak akıl dışı oluruz. Dürtüsel oluruz. Okuyamayız, yazamayız, çizemeyiz, üretemeyiz. Ve çok fazla harcama yaparız. Günlük yaşamaya başlarız. Bu nedenle korona günlerinden sonra bizim artık kendimize yeni haz kaynakları bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bunun zorunlu olacağını ve yeni günlerin, yeni gelen günlerin bizi bunu zorlayacağına inanıyorum. Artık yeni haz kaynakları bulmalıyız kendimize. Mesela hobiler edinmeliyiz. Ve küçücük bir şey bile olsa bir şeyler üretmeye çalışmalıyız ve bunun için yeni beceriler kazanmalıyız. Ve harcamalarımızı kısmalıyız, tasarruf yapmayı mutlaka önemsemeliyiz. Bir telefonumuz çalışırken, yani cep telefonumuz sağlamken yeni modeli çıktı diye değiştirmemeliyiz. Ve zaman planlaması yapmalıyız. Zaman planlamasına uymamız lazım. Zaman planlamasına uymalıyız. Olabildiğince bütün bu etkinliklerin içine çocuklarımızı da dahil edip onların da bu yeni ve güzel alışkanlıkları kazanmasına yardımcı olmalıyız. Bugünlük bu kadar. Kalın sağlıcakla.